Merhaba arkadaşlar, Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Yeni yiyip, yeni bir videoyla tabii ki sizlerleyiz Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahasena Marabat'tan yiyip yeni fotoğrafları sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Kanal 7'nin sevilen dizilerinden olan ve reytikleri iyi sonuçlar alan Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve Güzeller Güzeli oyuncusu Mahasin Amarabat'tan gelen yepyeni haberleri, dizimizin kamerasından gelen bilgileri anında sizlerle paylaşıyorum. O yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.